Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten görmesi çok zor ama çözmesi çok zevkli olan bir soru seçtim. Gelin isterseniz zaman kaybetmeden sorumuzu çözmeye başlayalım. X eksi 2'nin karesi çarpı x artı 2'nin karesi eşittir 4 artı ln x artı 4. Denkleminin kaç farklı reel kökü vardır diyor. Arkadaşlar bakın bizden ilk önce neyi istediğini düşünelim. Neyi istemediğini de düşünelim. Bizden aslında köklerin kaç olduğunu istemiyor. Sadece kaç tane farklı noktada bunlar birbirine eşit olur diyor. O zaman biz bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki de grafik part 1, grafik part 2 izlediysek bu tarz sorularda buradaki denklemin grafiğini çiziyorduk. Buradaki denklemin grafiğini çiziyorduk. Bunlar kaç farklı noktada kesişirse bu denklemin o kadar farklı reel kökü vardır diyorduk. Ama işte burada arkadaşlar asıl marifet soldaki ve sağdaki denklemlerin grafiklerini çizmekte. Ben bunları ne yapacağım? Sizlere teker teker anlata anlata çizeceğim arkadaşlar. Eğer ki grafik part 1 ve part 2'yi izlerseniz de bunları kendiniz zorlamadan rahatça çizebilecek seviyeye geleceğinizi düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Soldaki grafiği çizmek çok çok daha kolay. O zaman ne yapıyorum? Soldaki grafik için başlıyorum. Koordinat eksenlerini çizmeye. Bakın kocamanca çizeceğim. Şimdi bir kere şunu bakalım. Denklemimiz bir dördüncü dereceden bir denklem. Denklemin kökleri 2 ile eksi 2. O zaman 2 ile eksi 2'yi şurada işaretleyelim. Hatta arkadaşlar burada 2 ve eksi 2'de nasıl kökümüz var? Çift katlı kökümüz var. Çift katlı kök varsa demek ki buralarda tam da burada teğet geçmek zorunda. 2'den bir büyük değerler vermeye başladığımda sol tarafı sürekli arttığını görüyorum. O zaman 2'den büyük değerlerde sürekli artan bir grafik olacak. 2'de biz teğet yapacağını söylemiştik. 2'de teğetimizi yaptık. 0 verdiğimizde acaba kaçtan geçecek arkadaşlar? 0 verdiğimizde 4 çarpı 4'ten 0 verdiğimizde 16'da geçtiğini gördük. Arkadaşlar daha sonra eksi 2'de tekrardan ne yapmak zorunda? Çift kat yapmak zorunda, yani teğet olacak. Evet, biz ne yaptık şu an? Sol taraftaki şurayı da 16'yı işaretleyelim. Sol taraftaki denklemin grafiğini bu şekilde çizmiş olduk. Tepe noktası tam da ortada çünkü arkadaşlar bu denklem nedir? Çift fonksiyon olduğu için y eksenine göre simetrik olmak zorunda. Yani 16 bunun buradaki tepe noktası. Şimdi önemli olan kısım sağ tarafın grafiğini çizmekte. Sağ tarafın grafiğini arkadaşlar nasıl çizeceğiz? İlk önce ln x'in grafiğini çizelim ki şuraya bir geçiş yapalım. O geçişi size nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Ln x'in grafiği nasıl bir grafik? Şu şekilde artan bir grafik, hiçbir zaman negatif olamayan bir grafik ve x ekseninde 1'de kesiyor. Bu ln x'in grafiği. Biz ln x artı 4'ün grafiğini nasıl çizeriz? Bakın x gördüğüm yere x artı 4 yaz demek ne demek? Fonksiyonu 4 birim sola ötele demek. Ben bu 4 birim sola ötelersem bir noktası nereye gider? Eksi 3'e gider. Eksi 3'ü buraya göster yazıyorum şöyle. Şuradan şöyle geliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir grafik çizdim. Ve buradaki aslında y ekseni şuradaki eksi 4 de şurada olsun arkadaşlar. Eksi 4'te bir y ekseni gibi davranan ne olacak? Bir düşey asiptot olacak. Bu ne demek? Bu grafik hiçbir zaman eksi 4'e değemiyor demek. Bunun bir de arkadaşlar ne diyor? Buna 4 ekle diyor.
Bu çizdiğim grafiği 4 birim yukarıdan çizmek istersem o zaman 4 birim yukarıdan çizdiğimde aslında şurada ne olur? Eksi 3'ün biraz daha üstünde keser. Önemli olan bir de arkadaşlar şu var. Y eksenini acaba nerede kesiyor? Bakalım x gördüğümüz yere 0 yazalım. 4 artı ln 4 oldu arkadaşlar. Ln 4'ü hesaplamaya çalışırsam logaritma e tabanında 4 olarak düşünelim. E de 2 küsuratlı bir sayıydı. Yani 2,5 tabanında 4 diye düşünsem bu sayı ne olur arkadaşlar? Tabii ki de 1 ile 2 arasında olur yani x diyelim bu sayıya. 1 ile 2 arasındaki bir sayı 1,5 desem 4 eklesem buna ne gelir arkadaşlar? 5,5 gelir. Demek ki y eksenini 5,5 gibi bir noktada kesiyormuş. Ben ne yapayım arkadaşlar? Bakın burada son olarak çizdiğim grafiği geleyim şurada şunun yanında çizeyim. Bakın çizmek istiyorum. Şunu bir silelim şöyle şurayı. Çok fazla sildik. X eksenini silmemek zorundaydık. Tamam. Arkadaşlar farklı bir renk. Hangi renk? Mavi renkle çiziyorum. Bakın. Bakın şimdi. Eksi 4'ten bir tane yatay asimptotumuzu çizdik. Eksi 4'ten çiziyoruz. Okey miyiz? Okeyiz. Eksi 4'ün biraz daha solundan başlıyorum çizmeye. Başladım, başladım, başladım. Eksi 4 hiçbir zaman değmeyecek burada. Eksi 3 biraz daha sağda kalıyor. Unutmayalım. Y ekseninde 5,5. 5,5 da burada olsun. 5,5'tan kesecek şekilde grafiğimi çizmeye başladım. Sağ tarafın grafiğini çiziyorum arkadaşlar. Bakın devam ettirdim. Burası tam 5,5 noktası olsun. Bunlar kaç farklı noktada kesişti? 1, 2, 3 ve 4 farklı noktada kesiştiği için bu denklemin arkadaşlar birbirinden farklı 4 reel kökü vardır diyebiliriz. Umarım bu çözüm sizlere arkadaşlar güzel, farklı bir bakış açısı katmıştır diyelim. Ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın, hoşça kalın.